Evvel zaman içinde bir terzinin üç oğluyla bir tanecik keçisi varmış. Hepsi onun sütüyle beslenirlermiş. Bunun için de kendisini her gün çayıra götürmek, bol bol beslemek gerekiyormuş. Çocuklar bu işi nöbetleşe yaparmış. Günün birinde büyük oğlan keçiyi kilise alanına götürmüş. En güzel otlar burada bulunurmuş. Hayvanı dolaşıp otlamaya salmış. Akşam üzeri eve dönme vakti gelince sormuş. Keçi keçi, karnın doydu mu? Keçi yanıtlamış. Yedim içtim karnım tok, tek bir yaprak yiyesim yok. Me me me. Oğlan hadi öyleyse eve gidelim demiş. Keçiyi elinden tutmuş, eve getirip ahıra bağlamış. Yaşlı terzi sormuş. Keçi iyice karnını doyurdu mu bari? Oğlu elbette demiş. Yedi içti karnı tok, tek bir yaprak yiyesi yok. Ama babası bu söze iyice aklı yatsın diye ahıra gitmiş. Sevimli hayvanı okşamış. Keçi diye sormuş. Sahiden karnın doydu mu? Keçi yanıtlamış. Atladım bütün gün sade dağ dere, tok olur mu insan böyle boş yere? Ağzıma koymadım tek bir yaprak bile. Me, me, me. Terzi, bunu da mı duyacaktım diye bağırmış. Hemen yukarı fırlamış ve oğluna, seni gidi yalancı seni, keçinin karnı doydu demiştin. Oysa hayvanı aç bırakmışsın. Bu kızgınlıkla duvardaki cetvel tahtasını kapınca oğlanın peşine düşmüş. Döve döve kapı dışarı atmış oğlancağızı. Ertesi gün sıra ikinci oğlandaymış. O da bahçe çitlerinin kıyısında bol otlu bir yer arayıp bulmuş. Keçi bu otları da sülüp süpürmüş, akşam üzeri eve dönerken sormuş keçiye. Keçi, keçi, karnın doydu mu? Keçi yanıtlamış. Yedim, içtim, karnım tok, tek yaprak yiyesim yok. Me, me, me. Oğlan, hadi öyleyse eve gidelim demiş. Keçiyi götürüp ahıra bağlamışlar. Yaşlı terzi tekrar sormuş. Keçi iyice karnı doyurdu mu bari? Oğlu, elbette elbette demiş. Yedi içti karnı tok, tek yaprak yiyesi yok. Terzinin bu sözle içi rahat etmemiş. Ahıra geri gitmiş ve keçiye sormuş. Keçi keçi demiş. Sahiden karnın doydu mu? Keçi, atladım bütün gün sade dağ dere, tok olur mu insan böyle boş yere? Ağzıma koymadım tek bir yaprak bile. Me, me, me demiş. Terzi sinirlenmiş. Seni gidi seni dinsiz imansız demiş. Dilsiz, ağızsız hayvancağızı aç bırakırsın ha.
Hemen yukarı fırlamış, cetvelle oğlanı pataklaya pataklaya kapı dışarı etmiş. Sıra üçüncü oğlana gelmiş. Oğlan işini sağlam tutmak istemiş bu sefer. En güzel yapraklı bir fundalık arayıp bulmuş. Keçiyi bunların arasına salmış, akşam üzeri eve dönerken sormuş. Keçi, keçi, karnın doydu mu? Keçi yanıtlamış. Yedim, içtim, karnım tok, tek yaprak yiyesim yok. Me, me, me. Oğlan yanıtlamış. O zaman hadi eve. Keçiyi ahıra götürüp bir güzel bağlamış. Yaşlı terzi bu sefer oğlana sormuş. Keçi iyice karnını doyurdu mu bari? Oğlu elbette demiş. Yedi içti karnı tok, tek bir yaprak yiyesi yok. Terzi bu söze de inanmamış. Gitmiş keçiye sormuş hemen. Keçi keçi demiş. Sahiden karnın doydu mu? Şirret hayvan. Atladım bütün gün sade dağ dere, tok olur mu insan böyle boş yere? Ağzıma koymadım tek bir yaprak bile. Me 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 demiş. Terzi iyice sinirlenmiş. Seni yalancı köpek seni. Demek sen de ötekiler gibi Tanrı'dan korkmaz, görevini bilmez birisin ha? Bundan sonra beni daha fazla budala yerine koyamayacaksınız diye bağırmış. Öfkeden çılgına dönerek yukarı fırlamış, oğlanın sırtına cetvel tahtasını öyle bir indirmiş ki çocuk kendini evden dışarı zor atmış. Böylece yaşlı terzi keçisiyle yapayalnız kalmış. Ertesi sabah ahıra inmiş, keçiyi okşamış. Gel benim sevgili keçim demiş. Seni çayıra bu sefer kendim götüreceğim. Keçinin ipinden tutmuş, keçilerin seve seve yedikleri otların bulunduğu bir yere götürmüş. İşte burada istediğin gibi karnını doyurabilirsin keçi demiş. Akşama kadar keçiyi orada otlatmış. Akşam olunca bu sefer kendi sormuş. Keçi keçi karnın doydu mu? Keçi yanıtlamış. Yedim içtim karnım tok, tek bir yaprak yesim yok. Me me me. Terzi öyleyse haydi eve demiş, keçiyi alıp ahıra bağlamış. Çıkıp giderken bir kez daha arkasına dönüp sormuş bu sefer. Karnın doymuştur herhalde değil mi? Keçi yine ona atladım bütün gün sade dağ dere, tok olur mu insan böyle boş yere? Ağzıma koymadım tek bir yaprak bile. Me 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 demiş. Bu sözleri duyunca terzinin aklı başından gitmiş. Üç oğlunu da evden boş yere kovduğunu anlamış. Alacağın olsun seni iyilik bilmez yaratık diye bağırmış. Seni defedivermekten bir şey çıkmaz. Seni namuslu, onurlu terziler arasında dolaşamayacak duruma sokayım da bir gör. Çabucak yukarı çıkmış, ustarasını alıp getirmiş. Keçinin kafasını sabunladıktan sonra bir güzel tıraş etmiş, daha sonra eline kamçıyı almış. Terzi keçiyi öyle bir pataklamış ki can havliyle bir iki sıçrayışta kaçıp kurtulmuş. Terzi böyle evde tek başına kalıverince içine bir gariplik çökmüş tabii. Ne olurdu çocukları dönüp gelseydi. Ama onların nereye kaçtıklarını bile bilen yokmuş.
Büyük oğlan bir doğramacının yanına girmiş. Yılmadan usanmadan çalışmış. Ayrılma vakti gelince ustası ona küçük bir masa armağan etmiş. Görünüşte bu masanın göz alır bir yanı yokmuş. Bayağı tahtalardan yapılmış ama hoş bir becerisi varmış. Bir yere konulup da kurul sofram kurul dendi mi masa hemen beyaz bir örtüyle örtülürmüş. Yanında bir tabak, bir bıçak, bir de çatal peyda olurmuş. Kızartmalarla, haşlamalarla dolu tabaklar, içinde kırmızı şarap parıldayan büyük bir bardak. Görenlerin ağzını sulandırırmış bu. Oğlan kendi kendine, "Oo, ömrüm oldukça bu bana yeter" demiş. Her yana dolaşmaya başlamış. Bir lokantanın iyi yahut kötü oluşu, yiyecek bir şey bulunup bulunmayışı umrunda bile değilmiş. Canı istemezse bir yere gidip konaklamaz, kırda, ormanda, bir çayırda, nerede olursa masacığını sırtından indirir, önüne kor, sonra kurul sofram kurul dermiş. Bunun üzerine de istediği her şey sofraya geliverirmiş tabii. Günün birinde aklına babasının yanına dönmek gelmiş. Herhalde öfkesi geçmiş olmalı. Hem de bu kurul sofram kurulu görünce beni canla başla evine alır diye düşünmüş. Oğlan evine dönmekte olsun bir akşam bir hana varmış. İçerisi tıklım tıklım müşteriyle doluymuş. Ona hoş geldin demişler. Yanlarına yemeğe çağırmışlar. Başka türlü burada yiyecek bulamazsın demişler. Marangoz hayır diye yanıtlamış. Sizin lokmalarınıza ortak olmak istemem. Hatta iyisi mi? Siz gelin benim soframa buyurun. Hepsi gülüşmüşler. Kendileriyle şakalaşıyor sanmışlar bizim oğlanı. Fakat oğlan masasını ortaya koymuş. Kurul sofram kurul der demez masanın üstü türlü türlü yemeklerle doluvermiş. Bu kadar güzel yemekleri hancı bulup getiremezmiş. Bu yemeklerden çıkan hoş kokular bütün müşterilerin burunlarına dolmaya başlamış. Marangoz, buyur kardeşler demiş. Müşteriler ikinci çağrıya vakit bırakmamışlar, hemen sofra başına toplanmışlar. Bıçaklarını çıkararak yemeklerini atıştırmaya başlamışlar. En çok şaştıkları şey tabak boşalınca onun yerine kendiliğinden bir dolusunun gelişi olmuş. Hancı bir köşede durmuş, bu işin nasıl olduğuna baka kalmış. Ne söyleyeceğini şaşırmış, aklından şunları geçirmiş. Böyle bir ahçı senin işine ne kadar yarardı? Marangozla sofra arkadaşları gecenin geç vaktine kadar gülüp eğlenmişler. Sonra yatıp uyumuşlar. Oğlan da yatağa girmiş, sihirli masacığını da duvara yaslamış. Fakat hancının gözüne bir türlü uyku girmiyormuş. Eski eşyalarının yığılı durduğu odadaki eski bir masa aklına gelmiş. Bu tıpkı berikine benziyormuş. Usulca gidip onu çıkarmış, oğlanın masasıyla yer değiştirmiş.
Ertesi sabah marangoz yatak parasını vermiş, masacığını da sırtına vurmuş. Bunun kendi masası olmadığını aklına bile getirmeden yola koyulmuş. Öğle üzeri babasının evine varmış, adamcağız oğlunu büyük bir sevinçle karşılamış. Sevgili yavrum demiş, neler öğrendin bakayım? Marangoz oldum babacığım. İyi bir sanat, tebrikler. Gezip dolaştığın yerlerden ne getirdin bakalım? Getirdiğim şeylerin en iyisi sana şu masa babacığım demiş. Terzi masayı evirip çevirerek iyice gözden geçirmiş. Sonra bunda bir ustalık göstermişe benzemiyorsun. Bu hem eski hem de kötü bir masacık işte demiş. Oğlan öyle ama bu bir kurul sofram kuruldur demiş. Bunu yere koyup da kurulmasını söyledim mi üzerine en güzel yemekler hemen diziliverir. Yanında da şarabı. İçenin ömrüne ömür katar. Bütün eşi, dostu, hısım akrabayı çağırın hemen. Yiyip içsinler de yüzlerine kan gelsin bu akşam. Bu masada hepsini tıka basa doyuralım. Çağrılılar toplanınca oğlan masasını odanın ortasına koymuş. Kurul sofram kurul demiş. Gel gelelim masa kıpırdamamış bile. Dilden anlamayan başka masalar gibi bomboş durmuş. Ama zavallı oğlan masasının değiştirildiğini anlamış. İnsanlara karşı yalancı çıktığından utanmış hem de. Hısım akraba onunla alaya başlamışlar. Aç susuz evlerine geri dönmek zorunda kalmışlar. Bunun üzerine babası kumaş parçalarını yeniden eline almış, bunları kesip biçmeye yeniden koyulmuş. Oğlan da bir ustanın yanında iş bularak çalışmaya başlamış. İkinci oğlan bir değirmenciye gitmiş. Yanına çırak girmiş. Yılı tamam olunca ustası demiş ki, bugüne kadar akıllı uslu işini gördün. Ben de sana acayip bir eşek bağışlıyorum. Bu hayvan ne araba çeker ne de çuval taşır ama. Oğlan sormuş, öyleyse ne işe yarar? Değirmenci, ağzından altın dökülür demiş. Bunu bir çuval üstüne bastırır da brikle brit dedin mi hayvan hem önden hem de arkadan altın çıkarmaya başlar. Oğlan, işte bu hoş bir şey demiş. Ustasına teşekkür etmiş, yola çıkmış. Oğlana para gerekti mi eşeğe blikre brit demesi yeterliymiş. Hemen bir altın yağmuru başlar. O zaman bunları eğilip toplamaktan başka bir zahmeti kalmazmış. Oğlan nereye gitse her şeyin en iyisini alabiliyormuş. Öyle ya, kesesi her zaman dopdolu olurmuş. Uzun zaman böylece gezip tozduktan sonra günün birinde kendi kendine demiş ki, babanı aramalısın artık. Bu altın fabrikası eşeğinle gidersen öfkesi geçer hemen. Seni hoş karşılar. Oğlan evine gitmekte olsun, günün birinde abisinin sofrasını çaldırdığı hana varmış. Eşeğinin yularını da elinden bırakmıyormuş. Hancı hayvanı alıp bir yere bağlamak isteyince oğlan, size zahmet olmasın demiş. Eşeğimi kendim ahıra götürüp bağlarım. Onun yerini bilmem gerek.
Hancı bu sözleri tuhafça bulmuş. Böyle kendi eşeğine kendisi bakan adamdan fazla para çıkmayacağını sanmış. Ama yabancı keseye davranıp da iki altını çıkararak güzel şeyler satın almak istediğini söyleyince hancının gözleri fal taşı gibi olmuş. Hemen koşmuş, sürebileceği en güzel şeyleri aramaya koyulmuş. Yemekten sonra müşteri hesapları istemiş. Hancı her şeyi iki katı hesaplamaktan kaçınmamış tabii. Birkaç altın daha vereceksiniz beyefendi demiş. Oğlan cebine el atmış. Aksi ya, o sırada parası tükenmişmiş. Bana bir dakika izin hancıbaşı demiş. Gidip para getireyim. Dışarı çıkarken sofra örtüsünü de eline alıp götürmüş. Hancı buna bir anlam verememiş önce. Merak etmiş. Gizlice oğlanın peşine düşmüş. Müşteri ahırın kapısını arkasından sürgüleyince bir delikten içerisini gözetlemiş. Yabancı eşeğin altına örtüyü yaymış, brikle brit der demez hayvanın ağzından ve ardından yere pıtır pıtır altınlar dökülmeye başlamış. Hancı kendi kendine vay canına demiş. Darphane misin mübarek? Böyle bir altın çuvalı hiç kötü değil doğrusu. Müşteri hesabını ödemiş, yatağına uzanmış. Hancı gece yarısı sessizce aşağıya ahıra inmiş. Canlı darphaneyi çözmüş, yerine başka bir eşek bağlamış. Ertesi sabah erkenden oğlan eşeğiyle birlikte yola çıkmış. Bu hayvanı kendi eşeği sanıyormuş hala. Öğle vakti babasının evine varmış, adamcağız onu görünce çok sevinmiş, pek hoş karşılamış. Ne oldu bakalım oğlum? Neler yaptın? Diye sormuş. Oğlan, değirmenci oldum babacığım demiş. Gezip dolaştığın yerlerden bana ne getirdin bakayım? Diye sormuş babası. Bir eşekten başka bir şey getirmedim diye yanıtlamış oğlan. Babası, burada istediğin kadar eşek var. Keşke iyi bir keçi olsaydı daha hoşuma giderdi doğrusu demiş. Oğlu, öyle ama bu senin bildiğin eşeklerden değil demiş. Altın yapan bir eşek bu. Ona brikle brit dedim mi hayvan hemen size bez dolusu altın çıkarır. Hadi babacığım bütün hısım akrabayı buraya çağırın, hepsini zengin edeyim. Babası, pekala. Demek artık iğneyle kuyu kazmama gerek kalmayacak demiş. Hemen fırlayıp gitmiş. Bütün hısım akrabayı oraya çağırmış. Hepsi toplanır toplanmaz değirmenci bir yer açmalarını söylemiş onlara. Çulunu yere yaymış, eşeği ortaya getirmiş. Şimdi dikkat edin demiş. Sonra brikle brit diye bağırmış. Gel gelelim yere dökülenler altın değilmiş. Hayvanın incelikten anlamadığı da ortaya çıkmış. Her eşek işi bu kadar ileri götüremezmiş. Bunun üzerine zavallı değirmenci suratını asmış. Dolandırıldığını anlamış. Evlerine yine eli boş dönen hısım akrabadan özürler dilemiş, aflarına sığınmış. Bunun üstüne yaşlı adamın yine iğneyi eline almasından, oğlanın da bir değirmencinin yanına girmesinden başka çareleri kalmamış.
Üçüncü oğlan bir tornacının yanına çırak girmiş. Bu iş ince bir sanat olduğu için oğlan uzun zaman burada çalışmış. Ağabeyleri ona bir mektup yollamışlar. İşlerinin kötü gittiğini, eve dönerken son gece hancının sihirli mallarına yaptığı işi teker teker anlatmışlar. Tornacı sanatını iyice öğrenip yola çıkmak isteyince ustası ona bir torba vermiş. Demiş ki içinde bir sopa var. Oğlan, torbayı sırtıma bağlayayım, herhalde çok işime yarar. Ama içindeki sopa ne olacak ki? Yük olmaktan başka neye yarar o bana? Ustası, bak söyleyeyim de dinle demiş. Birisi sana kötülük ederse hemen sopam çık torbadan de. Bunu söyler söylemez sopa dışarı fırlar, oradakilerin ensesine öyle bir boza pişirir ki bir hafta kollarını bacaklarını kımıldatacak halleri kalmaz. Sen sopam torbaya deyinceye kadar pataklayıp durur onları. Oğlan ustasına teşekkür etmiş, torbayı sırtlamış. Biri kendisine yaklaşıp da üzerine atılmak isteyince sopam çık torbadan dermiş. Sopa hemen dışarı fırlar, rast gelen yerine vurmaya başlarmış. Bu pataklayış o kadar hızlı olurmuş ki kimse sıra kendine gelmeden önce toparlanıp kaçamazmış. Akşam vakti genç tornacı kardeşlerinin dolandırıldığı hana varmış, torbasını gözünün önüne koymuş. Dünyada gördüğü acayip şeyleri anlatmaya başlamış. Evet demiş, dünyada neler neler var. Örneğin bir kurul soflam kurul, bir altın çıkaran eşek gibi türlü türlü hoş şeyler var. Ama ben bunların hiçbirini küçük görmeden elimdeki hazinenin değerini bilirim. Çünkü benim elime geçen hazinenin yanında bunların hiçbiri beş para etmez. Bu hazine işte şu torbamda duruyor diye göstermiş. Hancı kulak kabartmış hemen kendi kendine. Şu dünyada neler yok ki demiş. Ama şu torba herhalde değerli taşlarla dolu olsa gerek. Şunu da kolayca bir ele geçirsem, öyle ya hak oyun üçtür derler. Uyku zamanı gelince müşteri bir kerevetin üzerine uzanmış, torbasını da başının altına koymuş. Hancı müşterinin uykuya koyulduğunu sanmış, ona yaklaşmış, bu torbayı alıp yerine bir başkasını koymak istemiş. Yavaş yavaş dikkatli torbanın yanına gitmiş. Ama tornacı deminden beri onu bekliyormuş. Hancı tam dokunacağı sırada "Sopam çık torbadan" diye seslenir seslenmez sopa dışarı fırlamış. Hancıyı bir temiz pataklamış. Hancı aman aman diye bağırdıkça sopa daha hızlı vuruyormuş. Sonunda bitkin bir durumda yere yıkılmış. O zaman tornacı demiş ki eğer kurul sofram kurulla altın çıkaran eşeği getirip geri vermezsen bu şölen yeniden başlayacak. Hancı boğuk boğuk seslenmiş, aman aman hepsini çıkaracağım, vereceğim geri. Ama söyle şu mendebur, şu mendebur torbaya hemen geri tıkılsın.
Bunun üzerine oğlan, sizi mahkemeye vermekten vazgeçiyorum ama bir daha başkalarına zarar vermekten sakının demiş. Sonra sopam torbaya diye bağırmış. Hancıyı da bırakmış. Ertesi sabah tornacı kurul sofram kurulu altın çıkaran eşeği de yanına alarak evine babasının yanına gitmiş. Terzi oğlunu yeniden görünce çok sevinmiş. Yabancı yörelerde neler öğrendiğini ona da sormuş. Oğlan, babacığım tornacı oldum ben demiş. Babası, ince bir sanat, aferin sana. Peki gezip dolaştığın yerlerden bana ne getirdin bakalım diye sormuş. Oğlan, çok değerli bir şey babacığım demiş. Torbamda bir sopa. Babası bağırmış. Ne? Bir sopa mı? Diye şaşıra kalmış. Böyle bir sopayı hangi ağaçtan istesen kesebilirsin yahu demiş. Ama böylesine değil babacığım. Bu bir sopam çık torbadan dedim mi sopa hemen torbadan fırlar, bana kötülük niyetinde olana haddini bildirir. Yere yıkılıp aman tanrım demedikçe de işini bırakmaz bu. Bakın bu sopa sayesinde hem kurul sofram kurulu hem de altın çıkaran eşeği alıp buraya getirdim. Bunları o hırsız hancı kardeşlerimden aşırmışmış meğersem. Haydi hısım akrabayı da çağırın, hepsinin karınlarını doyurayım, giderken de ceplerini altın doldurayım demiş. Yaşlı terzi bu sözlere pek inanmamış ama yine de gidip hısım akrabayı toplamış. Tornacı odanın ortasına bir bez yaymış, eşeği içeri getirmiş. Sonra kardeşine demiş ki, haydi abicim konuş bakalım şununla. Değirmenci brikle brit der demez altınlar bir sağanak gibi bezin üstüne dökülmeye başlamış. Herkes taşıyacağı kadar altın toplamadan bu sağanağın ardı kesilmemiş. Tornacı sonra gitmiş küçük masayı getirmiş. Abicim demiş, haydi şununla konuş. Marangozun kurul sofram kurul demesiyle birlikte sofra kuruluvermiş. Üzerinde her türlü yiyecekten bol bol varmış. Bunun üzerine öyle bir yemek yenmiş ki o güne kadar terzinin evinde böyle bir şölen verilmemişmiş. Bütün hısım akraba gece geç vakte kadar orada kalmışlar. Hepsi neşeli, hepsi hoşnutmuşlar. Terzi iğne ipliğini, cetvel tahtasını, ütüsünü bir dolaba kaldırıp kilitlemiş. O günden sonra da üç oğluyla birlikte rahatça yaşamış. Terzinin üç oğlunu kovmasına neden olan keçiye ne oldu diye merak ediyorsanız durun size de onu anlatayım hemen. Dazlak bir kafayla dolaşmaktan utanmış önce. Gitmiş bir tilki inine girmiş. Tilki evine geri gelince karanlıkta iki kocaman gözün parıltısını görmüş. Korkup geri çekilip kaçmış. Yolda ayıya rast gelmiş. Tilkinin bir şeyden korktuğu yüzünden belli oluyormuş. Ayı sormuş. Ne oldu sana tilki kardeş, bu surat ne böyle?
Tilki, ah sorma demiş. İnimde yırtıcı bir hayvan oturuyor. Alev gibi gözleriyle bana öyle bir bakış attı ki. Ayı, onu şimdi def ederiz demiş. Tilki ile birlikte ine gitmiş, içeri bakmış. Alev alev parlayan bu gözleri görünce onu da bir korku almış önce. Bu yabanıl hayvanla benim bir alışverişim yok ki diye tabanları kaldırıp kaçmaya çalışmış. Yolda karşısına ufacık bir arı çıkmış. Ayının durumunda bir başkalık olduğunu arı hemen sezmiş. Ayı ayı demiş. Suratın neden asık? Hani senin şakraklığın nerede kaldı kuzum? Ayı yanıtlamış. Evet, söylemesi kolaydır. Tilkinin evinde koca gözlü yabanıl bir hayvan oturuyor. Onu oradan bir türlü def edemedik. Arı, yazıklar olsun sana ayı demiş. Bak ben çelimsiz zavallı bir yaratığım. Yolda beni gören başını çevirip bakmaz bile. Ama bana öyle geliyor ki bu işte size bir yardımım dokunacak. Bunları söyledikten sonra arı uçarak tilkinin inine varmış. Keçinin tıraşlı dazlak kafasına konmuş. Öyle bir sokuş sokmuş ki keçi me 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 diye bağıra bağıra yerinden fırlamış. Deli gibi kaçmaya başlamış. Ki o günden beri bu keçinin nerede olduğunu bilen bir kişi bile çıkmamış.